Merhaba arkadaşlar, Sapiens Güzellik'ten Deniz. 7 gün önce İnci Hanım'a Rosedermer mercan peeling işlemi yaptık. Bugün 7. gün nem bakımı bombası ile işlemimizi bitirdik. Şimdi sevgili müşterimizden bundan önceki işlem yapmadan önceki cildindeki problemleri ve işlem yapıldıktan sonraki sonucu paylaşmasını rica ettik. Sağ olsun o da bizi kırmadı. Şu an kendisine sözü veriyorum. İnci Hanım buyurun.
Merhaba arkadaşlar, ben İnci. Kaz ayaklarım vardı küçük buralarda bayağı. Bu alın bölgesinde bayağı bir derin çizgiler vardı. Yanakta sarkmalar vardı. Çevremi. Yanak, dudak kenarlarında kalın çizgiler vardı. Çok güzel oldu. Ellerine sağlık Denizciğim. Çok teşekkür ediyorum.
Güle güle kullanın.
Çok memnun kaldım. Herkese tavsiye ediyorum. Çok teşekkür ederim.
Peki işlem kolay mıydı? Nasıl, sıkıntı var?
Yani kolay, çok kolay. Yani öyle dışarıdan hani bazı söylentilere göre şey değil yani çok kolay. Normal bir cilt bakımı gibi düşünün. Çok güzel, çok kolay.
Peki güle güle kullanın. Şöyle bir yakından bakalım mı?
Teşekkür ederim, sağ olun. Evet.
Özellikle şuradaki sarkmaları ve şu göz çevresindeki kaz ayakları görüyorsunuz. Kaz ayakları bayağı güzel açıldı. Şu sarkmaları bayağı çekildi. Lifting etkisi çok fazlasıyla var. Çok da güzel kabuk tutmuştu. Bugün nem bakımıyla alttan gelen bu bebek cildin bariyerini güçlendirdik. İşlemimiz böyle. Güle güle kullanın canım.
Çok teşekkür ediyorum. Herkesi bekliyorum. Deniz Hanım'ın sihirli ellerine inşallah. Çok teşekkür ederim tatlım. İyi ki varsın.
Teşekkür ederim. Ayaklarına sağlık.
Teşekkür ederim.
You are dead to me, 'cause what you said to me.